Peki 20 yıldır neredeydin? O zaman neden gelmedin?
Nasıl gelebilirdim? Buna engel olan bağlarım vardı biliyorsun.
Benimle de bağın vardı. O zaman beni aldattın. Nasılsa yine yaparsın. Bu yüzden söylemedim. Her seferinde susuyorsun. Biliyor musun Şekar? Senden ne iyi bir dost olur, ne iyi bir aşık. Nasıl iyi baba olacaksın?
Çaresizliğim kalbinde ne kadar çok nefret biriktirmiş. Ama ne yapabilirim? Başka çarem yoktu işte.
Hayır. Ne yapıyorsun? Bunu yapma. Ne yapıyorsun?
Baba, baba lütfen indir onu. Baba bırak onu. Yalvarıyorum sana, bırak.
Hala o Bengalli ile evlenecek misin? Neden susuyorsun? Neden söylemiyorsun?
Neden susuyorsun? Evlenmeyeceğini söylesene.
Ne istiyorsan yapacağım baba. Lütfen indir o silahı.
Benim ve annenin üstüne yemin edeceksin. Bir daha o Bengalli ile konuşmayacak ve onu korumayacak ve evlenmeyeceksin.
Yemin ederim. Görüşmeyeceğim. Ben Şarmişta'yı sevmiyorum.
Bu kadar büyük bir şeyi neden bana söylemedin?
Nasıl söyleyebilirdim? Ne söyleyecektim? Babamın her seferinde ilişkimizin önüne canını koyduğunu mu söyleyecektim? Ve ilişkimizin yerine onun hayatını seçtiğimi mi?
Peki ya ben? Beni de hayatın olarak görmüyor muydun?
Biliyorum. Benim zayıflığım yüzünden hayatın mahvoldu.
Eski yaraları kurcalamak sadece acı verir. Bunu yapmasan daha iyi olur.
Eğer geçmişe bakmayacaksam kızımın geleceğini kurtarmak için Swara'nın yardımı gerekecek. Lütfen kabul et.
Bunu yapacağımı sakın düşünme. Hayatımdaki dertler yetmezmiş gibi bir de kızımı dahil etmek istiyorsun.
Şarmişta, sen de Ragini'nin hayatının mahvolacağını biliyorsun. Peki bu oyun neden?
Neden kabul edeyim? Swara senin neyin ki?
O benim kızım. Ve hiçbir şeyi unutmadığını çok iyi biliyorum. Sen de buraya geldin. Ne zaman üzülsen buraya gelip o harflere dokunuyorsun. Ben ve ailem için endişelendiğini bile bile neden bunu yapıyorsun? Bugün o çocuğun kızımın hayatını mahvedeceğini kendi kulaklarımla duydum. Onu Ragini ile nasıl evlendirebilirim? Lütfen, lütfen kabul et. Lütfen Şarmi. Affedersin. Şarmişta.
Peki. Ama bu yüzden kızıma bir şey olacak olursa...
Hayır, teşekkür ederim. Söz veriyorum. Ben Swara'mıza bir şey olmasına izin vermem.
O gün bana yalancı demiştin. Şimdi ne oldu da Swara'ya kızımız diyorsun?
Gözlerinde azim var.
<laughs> Tıpkı senin gibi.
Gözleri bana benziyor. Ama gerisi sana benzemiş. Teşekkür ederim. Şarmişta, Swara benim babası olduğumu biliyor mu?
Bana sorduğunu ona asla sorma. Ne şimdi, ne sonra.
Ama biliyor mu?